Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ve ben bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır Brawl Stars oynuyorum. 2 aydır Brawl Stars oynuyorum. Şey yani oynayışım iyi. Kulaklıkla oynuyorum. Hatta şöyle ses bile çıkabilir. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Kardeş, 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 kardeş. Duyduysanız çok iyi olur. Lucky Lakeland Jello Knockout 5 5 5 kişilik knockout gireceğiz. El Primo. Siktir git. Bitle mi oynuyor? Ama Frank'la ben oynayacağım. 5'e 5 knockout. 5 vs 5 5 knockout'u bilenler bilmeyenlere yuh. Ve hem de Brawl Stars oynamayanlara. Bilmeyenler de var. Doğru. Çünkü okuma yazması yok. Hadi birinci turu kazandık. Benim sayemde. Hepsi. 5 kilo. Tamam. Anana. Birazcık sıkıntılı olabilir bu. Anana, canım fena az. Canım çok az. Kaç. Nerede lan adam? Bo. İyi oyna he bo. Burada değil. Ha senin ben internetin ağzına ettiğimin. İnternetin ağzına edeceğim bak. Ne oldu? Ne oldu ya? Ne oldu? Bak şu Frank. Yani ben Frank yıldız oyuncu. Siktir git amına. <laughs> Şimdi ne yapacağım ben? Ben bu şuna kasıyorum. Yani ben şu efsaneviye kasmak istiyorum. Babamdan izin alacağım. Şuraya kadar gelecek şey <laughs> bonus. Bonusun tam şuraya kadar gelecek. Bu ne? Tabii ki de şu. Bronz. Kamera kaydı nerede? Buradaymış. Bunun rengi gidince ne kadar değişik gözüküyor. Ama yerlerde yok yok gözükmüyor. Mesela bak gözükmeyecek. Gözükmüyor piç. Ha, şimdi gözüküyor. Mortis. İyi amına. Tamam. Şöyle sokayım. Ne ultim boşa gitti. Hadi sık. Bak o kadar adamı sıkıyoruz. Poco. Kankama ne vuruyorsunuz? İlla şunu mu yapmam gerekiyor? Karşımda Lucky Raşit. Alma lan, alma lan, alma lan. Sinirimi de bozma.
Bak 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 bak. Çok iyi. Ultisi de boşa gitti. Bu maç bizim oldu. Siktir gidin gidin aman. Yıldız oyuncusu bir de. <laughs> Yıldız oyuncusu. Tüm killeri çalarak oldu. <laughs> Oğlum ya, bir tane kız var. Ultisi çok kötü. Ananı sikim, Melody geldi. Ananı. Melody sevmiyorum da ama çok fena güçlü ama Melody. Sıçtı. Tamam. Eğer ben Melody'yi öldürmezsem var ya. Piçin bu kadar sıkma olmuş. Hardı lan. Hardı. Hardı. Piç vurusu kelime ne çalıyor? Aha! İnternetin yüzünden iyi oynamıyorum. Kulaklık düştü. İyi oynamıyorum kulaklık. Kulaklık olmadan olmaz. Adam şu çalılarda pusuyorsa. Pusmuyor. Çok iyi. Ananı. Yine o yıldız oyuncu. <laughs> Çok iyi. Ananı ya. Efsanevi çıkacağını sandım.
Şimdi Mortis için kasmak zor olacak. Mortis'i çok seviyorum. Buradaki arkadaşlar, buradaki görevleri ben hepsini yaptım. Ne zaman buradaki görevler gelecek? Onu anlamadım. Aha, bir tane görevim varmış. Onu yapmamışım. Sıcak iç savaş kazan, tek hesaplaşma veya sıcak bölge modu. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Melodiyi gördüm. Aa, gösteremedim. Ananı. Diyor var. Allah çarpsın diyor var. Şöyle. Ya ultim boşa gitti. Biz böyle çok iyi. Umarım. Uy. 90, 91, 92, 93, 90. Onunu kazanıyoruz. Kazandık. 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 Yine yıldız oyuncusuyum. Oğlum ben sinir olamıyorum bak. Ben yıldız oyuncusu olurum her gün ha. Oğlum bak, beni sinir etmeyin. Ben her gün yıldız oyuncusu olurum. He. Ananı. Sıçtık. Mortis var. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Yeminle sıçtık. Sıçmadık la nasıl? Kendisi sıçtılar. Hı? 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 Hı, baştan mı? Hadi lan. Hı? Hı? Tane vur. Hadi, hadi hareket edebiliyor musunuz? Hı? Oğlum bak, bu sıcak bölge bizim he.
Hatırladın mı lan beni? Hı? Ana! Frankenstein'i öldürdü işte ya. Ana be! Ana sikerim bak seni. Tamam, ben gelene kadar sıkıntı yoktur. Atu. David. Sen mi siktir git? Siktir git. Allah. Tamam. Sınar mısın beni? Ne bakacağım? Bakayım. Ana! Değilmiş. Hemen bir tane daha da girelim. Şöyle. Gördünüz arkadaşlar. Frank'la şöyle oynadım. Aa, Mortis seçtiniz siz bu arada. Kangular. Aa, Poco Poco. Can da veriyor Poco. Poco. Ananı ya, ultini niye boş harcadın piç kurusu? Ananı ya. Şu ortadaki karakter birazcık sıkıntılı. O beni öldüren. O fena sıkıntılı. Fena iyi oynuyor. Çok iyi. Mortis. Bring it. Çok iyi. Hayır. Amına koy. Bak. Beni sinir etmeyin. He. Bak beni sinir etmeyin böyle öldürürüm. Şöyle. Şöyle. Ne? Nasıl bir tane mi kaldı? Hı hı. Ne? Ne? Tamam bu. Böyle.
Kafam birazcık bozuldu sanırım. Ben burada malım. Yani ben niye bu kadar mal çıktım? Voleybol maçı, maden arabası. Maden arabası olmaz. Voleybol ismi. <laughs> Yo Tara gelmiş Tara. Ama bizde Edgar var lan bir. Richarlison. Richarlison. Hadi bit. Hadi bit kabul et. Hadi bit. Like at, like at. Hadi like at. Hayır ya. Bit çok güçlüydü. Ama bende de var bit. Mesela Frank biti öldürebiliyor ama mesela bak mesafeleri. Uy! Sıçtı. Kankalar maalesef. Hayır! Hayır! Çok iyi. Git. Pringratu. Pringratu.
Çok iyi. Hayır ya, yıldız oyuncusu olamadım. Hemen de 100 kupa yaptık. Hayır. Moi ile Tara. Niye like atmadın? Hadi yine Moi ile Tara geliyor. Hadi hadi. Yine Moi ile Ana. Oo. Bunlar çok kötü. Bize kötü oyuncular geldi. Tabii. Brock mesela, Brock kötü oynuyor. Grengaratu. Oo, shit. Hayır. Gözümü kapatıyorum. Oy! Oy, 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 oy. Ay. Hadi gözümü kapatıyorum. Ne çıktı arkadaşlar? Gözümü kapattım. Karakter çıktı. Karakter çıktı. Açtım. Uy, usta. Uy. Abi. Stu ne? Abi Stu da çok güçlü. Abi ne yapıyorum ben bugünlük? Bugün de iki tane şey çıkarttım. Siz yokken ben video çek... Ne videosu ya? Video çekmeden bir şey yapıyordum işte. Oynuyordum bir tane. Hadi. Get ready diyor. Yani hazır ol. No. Oo. Şu Colt birazcık sıkıntılı gibi.
Ah. İnternet kötü. Annenin ismi. Annenin ismi. Hatice, Hatice. Pringara tu. Pringara. Yani. Tamam lan. Gel lan, asıl gerçekleri burada başlatacağım. Hadi ultiyim. Hadi, hadi lan, hadi. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Da bu %100. Böyle görmedim ya. Görmedim. Orada sakladıysa ya. Hayır! Kupam gitti. Hayır. Kupa gitti be. Kupam gitti. 19 oyuncu var. Hangisi? Stuyla şu Dari, pardon, biti değiştireceğim. Bitle Frank. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan bir like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.